Haftanın son çeyrek altınını sahibine teslim etme vakti. Bugünün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Cansu.
Aa, çok şaşırdım şu an.
Şaşırdım. Ben de şaşırdım.
Aa, niye diyorsun? 5 verdin.
Tuğba!
Bu benim kaderim.
Kuraya kaldınız. Siz sevmiyorsunuz da ben bu kuralları çok seviyorum.
Biz sevmedik şimdi.
Bayılıyorum.
Bayağı heyecanlanmıştık.
Beyhancığım, çeyrek alamadın, gel bari. Şurada boşuna gelmiş olma.
Beyan teyzeden bana hayır gelmiyor ya.
Böyle boşu boşuna gelip gidiyorum, hani böyle kendini önemli hisset, değerli hisset.
Bismillah.
Hazır mısınız kızlar? Haftanın son çeyrek altınını kazanan gelini açıklıyorum. Tuğba mı yoksa Cansu mu? Açtım. Cansu.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Gel, gel.
Gelsene ya.
Ay, şaşırdım şu an.
Heyecanlandım.
Tebrik ediyorum.
Heyecanlandım. Teşekkür
Teşekkürler.
Önemli bir çeyrek, önemli bir çeyrekti bu.
ederiz.
Tak bebeğim. Tak tak tak. Tuğbacığım, kuralların kadını.
Hiç açmaya gerek yok. Evet, kazanamıyorum bu ara kurada.
Olsun, izleyicimiz de görsün. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Buyurun Tuğba, seni de tebrik ediyorum. Bugünün puan durumu şöyle. Cansu 19 puan, Tuğba 19 puan, Özlem 9 puan, Yeşim 8 puan.